Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere göz sağlığınız için faydalı egzersizlerden bahsedeceğim. Benim yüksek lisans sürecim biraz zorlu bir süreçti. İngilizceden Türkçe'ye sürekli çeviri yapmak zorunda kalıyordum. Bu da gözlerimi çok fazla yoruyordu. Ağrı gibi, böyle sulanma gibi şeyler hissediyordum. O süreçlerde öğrendiğim göz egzersizlerini öğrendim, uyguladım ve bana çok faydası oldu. Sizler de uyguladığınızda faydasını göreceksiniz. Eğer çok yoğun çalışan birisiyseniz telefonunuzu kurabilirsiniz. Her saat başında alarmla birlikte bir 3-5 dakika bu göz egzersizlerini yaptığınızda size çok faydalı olacağına inanıyorum. İlk egzersizimize başlayalım. İlk önce olabildiğince en sağa ve olabildiğince en sola bakmaya çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi de olabildiğince en yukarıya ve en aşağıya bakmaya çalışalım. Yine 10 kere tekrar edelim bu hareketi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir sonraki egzersizimiz için evinizin duvarlarını kullanabilirsiniz. Burada sol üst köşeden sağ alt köşeye bakacağız ilk çalışmamızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi de sağ üst köşeden sol alt köşeye bakıyoruz şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi duvarlar arasında bir zikzak yapacağız. Sol üst köşe, sağ alt köşe, sağ üst köşe, sol alt köşe olacak şekilde hareketi gösteriyorum. Bu şekilde olacak şekilde. Evet, başlayalım. 1, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi de sonsuz işareti veya 8 işareti yapıyoruz. Bunu yaparken olabildiğince sağa, sola, yukarıya ve aşağıya bakmaya çalışalım. Gözümüzde hayal edelim, bir 8 işareti gibi imajine edelim. Onu böyle takip ediyormuş gibi yapabilirsiniz.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi elinize bir kalem alabilirsiniz veyahut da parmağınızı şu şekilde burnunuzun önüne koyabilirsiniz. Burada yapacağımız çalışma olabildiğince en uzak noktaya bakacağız. Daha sonra gözlerimizi en yakın noktaya getireceğiz. Bu da çok etkili bir egzersiz gözleriniz için. Bir kalem alın, o da size daha belki faydalı olabilir. Ya da parmağınızı şu şekilde koyuyoruz. En uzak noktaya baktık, yakına. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son hareketimiz ise elimizin temiz olmasına özen gösterelim. Şöyle biraz ısıtıyoruz avucumuzun içini. Şu kısımlarıyla gözlerimize masaj yapıyoruz. 30 saniye kadar. Böyle bekletiyoruz biraz. Bunu yaptığınızda zaten gözlerinizde inanılmaz bir rahatlama hissedeceksiniz. Ben bu göz egzersizlerini yaptığımda gözlerimde ciddi bir rahatlama hissettim. Bana faydası oldu arkadaşlar. Bana faydası olduğu için zaten sizlerle paylaşıyorum. Benim hep bir düşünce tarzım vardır. Bilgi yayıldıkça, insanlara ulaştıkça faydalı olur. Ben buna inanan bir insanım. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Göz sağlığınız için bunları yapmanızı öneririm. Benlik bu kadar şimdilik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.